Bonjour à tous, bienvenue dans ce nouvel épisode de Business Planet, ici dans cet environnement exceptionnel, la vallée de Cadore, au cœur des Dolomites, en Italie.
Business Planet'e hoş geldiniz. Şu anda İtalya'nın Dolomit Dağları'ndaki Cadore Vadisi'ndeyiz.
Alors pendant des années ici, c'est l'industrie de la lunette qui a fait fonctionner l'économie.
Buradaki ekonomi gözlük üretimi sayesinde yıllarca gelişme gösterdi.
Mais c'est avec la crise du secteur au début des années deux mille qu'il a fallu innover.
Ancak on sene önce pazarda oluşan kriz buradaki insanları farklı fikirler geliştirmeye itti.
Eh bien, c'est exactement ce qu'a fait une coopérative qui a développé une activité touristique très performante grâce à un système de franchise sociale.
Bu fikirlerden bir tanesi sosyal bayilik sistemini kullanarak karlı bir turizm sektörü yarattı.
Regardez.
Birlikte izleyelim.
Buongiorno, benvenuti al Bed and Breakfast Il Cidolo. Prego, venite con me.
Elena, Cadore Vadisi Birliği'ne üye olan yüz altmış kişiden biri. iki bin on bir yılından beri burada çalışıyor. Kendisi ev kiralama, lokanta, müze işletme ve spor aktiviteleri düzenleme gibi ekoturizm yöntemleri geliştirmiş.
Dovevamo inventare lavoro. Per inventare lavoro avevamo bisogno di una strategia, una strategia di rete che ci permettesse, attraverso un progetto di turismo, turismo sociale, di prendere valore sul mercato internazionale.
Yeni iş imkanları sağlamalıyız. Gerçek bir strateji belirlemeli ve uluslararası pazara sunduğumuz bu sosyal turizm projelerine değer katarak yeni bir ağ kurmalıyız.
Bu birlik sosyal bir ödeme sistemi kullanarak yeni projeler geliştiriyor. Şu anda yıllık iki milyon eurodan fazla bir gelir elde edildi. Cadore Vadisi Avrupa'nın birçok turist kataloğunda boy gösteriyor.
Stiamo costruendo un nuovo prodotto di turismo sostenibile che serve non solo a creare occupazione diretta nel turismo, ma anche a sostenere il lavoro nelle altre attività della cooperativa sociale.
Şu anda devamlı kullanabileceğimiz bir ürün geliştiriyoruz. Bu sadece turizm sektörüne yeni işler kazandırmak anlamına gelmiyor. Sosyal kurumdaki diğer iş kollarını da besliyor.
L'économie sociale représente aujourd'hui dix pour cent du P I B européen, six pour cent des emplois, et la tendance est à la hausse, d'où l'intérêt de mieux comprendre comment fonctionne ce système de franchise sociale.
Sosyal ekonomi bugün Avrupa'nın gayri safi yurt içi hasılasının yüzde onuna, istihdam oranının ise yüzde altısına eşit. Bu oran hala büyüme kaydediyor. Sosyal bayilik sistemi diğer şirketlerle aynı şekilde çalışıyor. Örneğin Lomat firması turizm sektöründe büyük bir uzman ağına sahip olan bir sivil toplum örgütü. Bu kurum yeni bayilik almış firmalara iş planı yapma, fon bulma ve servis hizmetini geliştirme konusunda yardım etmeyi amaçlıyor.
Elle avait un amant ici?
C'è chi ha bisogno dell'architetto, c'è chi ha bisogno invece di imparare a fare la comunicazione, un sito web, c'è chi ha bisogno della formazione dello staff.
Bazı insanlar mimar, bazıları ise pazarlamacı arıyor. Kimileri internet sitesi açıp çalışanlarını eğitmek istiyor.
Asıl hedef sosyal bağları kopmuş insanlar için yeni iş kolları sağlamak. Sektörde çalışanların yüzde otuzluk kısmını Cadore Vadisi Birliği sağlıyor ve işleyişi bu şekilde.
Noi pensiamo che le persone con esperienza di disabilità e emarginazione possono essere molto produttive.
Ötekileştirilen ve engelli insanların ne kadar üretici olabildiklerine inandırıldık. Her şey para demek değil.
Eh, non è solo una questione di denaro, quindi, è una questione di arricchire la società con le loro capacità.
Burada amaç toplum içerisindeki yetenekleri bulup onlara her açıdan yardımcı olmak.
Per me le ragioni del successo sono capire la terra in cui vivi, costruire un'identità forte attraverso il lavoro e portarla nel mondo.
Bence başarının yolu şöyle: yaşadığın yerde değişimi yakalamak, iş alanında iyi bir isim yapmak ve dünya ile iletişimde olmak.